Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi kıyır kıyır olan, irmiksizde harika bir lezzet olan şekerpare tarifim var. Gördüğünüz gibi pişmesi, şurubunu içine çekmesi gerçekten çok güzel ve lezzetli oldu. Hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle şekerparemizin şurubunu hazırlıyoruz. İçerisine iki su bardağı şeker, şekerimizin üzerine de üç su bardağı su ilave ettikten sonra bir yemek kaşığı limon suyunu katalım ve güzelce bir karıştıralım. Ocağımızın üzerine koymadan önce şöyle güzel şekerimizi eritene kadar karıştıralım. Sonra ocağımızın üzerine aldıktan sonra yaklaşık bir on dakika kaynadıktan sonra kısık ateşte on dakika kaynamaya bırakıyoruz. Oda sıcaklığında e, ki margarinimizi yoğurma kabımızın içerisine aldık. Yaklaşık yüz yirmi beş gram margarinimiz var. Yarım su bardağı pudra şekerimiz, bir yumurta ve bir yumurtanın akını koydum. Ee, sarısını üzerine kullanacağım. iki su bardağı unumuzu hemen yoğurma kabımızın içerisine eliyorum. Sonra bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da koyduktan sonra yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzun yumuşak olmasına dikkat edelim. Hani unun kalitesine göre değişebilir. Eğer unumuzda, hamurumuzda bir sertlik varsa biraz daha yağ ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduk. Kıvamı, yumuşaklığı da bu şekilde olacak. Hemen hamurumu toparlıyorum. Ve irmiksiz gayet güzel olan bir şekerpare tarifi. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimizin içerisine belli aralıklarla boşluk bırakarak diziyor, dizelim. Hem çok kolay hem çok lezzetli olan bir tarif. Yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada fırınımız yüz altmış dereceye ayarlandı, ısınıyor. Gördüğünüz gibi yaptık. Parmağımızla da şöyle hafif hafif bastıralım. Üzerine hemen yumurta sarımızı sürü, bütün bezelerimizin üzerine gelecek şekilde her tarafına bir fırça yardımıyla güzelce sürelim.
Üzerine badem, fındık veya hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bademi de korken veya fındık korken hafif şöyle bastırıyoruz parmağımızla. Bademlerimiz içerisine gömülsün. E, fırınımız da çok düşük derecede olması gerekiyor ki içini çeke çeke pişsin. Ve şurubumuzun da e, soğuk olması gerekiyor. Şekerparemizin sıcak. Ben öyle kullandım. Şekerparemizi fırından çıkardıktan sonra hemen zaten şurubum kaynadı, soğuduydu. Hemen üzerine döktüm. Ve fırına gönderiyorum. Gördüğünüz gibi fırından çıktı. Gayet güzel pişti. İçi kıyır kıyır. Hemen borcamın içerisine alıyorum. Fırın tepsisinden boşaltıyorum. Tabii bu sıcak şu anda. Verdiğim tarif tam bir tepsilik. Üzerine hemen şurubumdan döküyorum. Şekerparelerimiz sıcak, şurubumuz da soğuk olduğu için içine daha güzel çekecek. Ve bunu göreceksiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Şurubuyla birleştiği zaman değişik ve lezzetli bir tat oluyor. Hani irmiksiz de yaptığınız zaman. Ve bu şekilde bekletiyoruz. Ta ki şurubumuz tamamen içini çekene kadar. Gördüğünüz gibi hemen servis tabağına da aldım. Şöyle altını da göstermek istiyorum nasıl çektiğini. Gerçekten kıyır kıyır olan ve çok güzel pişen bir şekerpare tarifi verdim bugün sizlere. Böyle videolarımın devam etmesini istiyorsanız sizler de bildirim zilini açıp videolarımdan haber alabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazarsanız gerçekten daha çok memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.